Varsın rüzgar dokunmasın sancak kırlangıçta saçlarına. Varsın tuzu vurmasın yüzüne hırçın dalgaların. Özledin biliyorum Silistre'yi de gemi düdüğünü de. Ve netekim özledi onlar da seni. Makina dümen manevraya hazır, raporu bekler yolunu. Gözler kapıda kilitli, eller şapkaya dokunmak için sabırsız. Dikkat dese biri artık, senin güven veren sesin çınlasa ya köprü üstünde. Günaydın arkadaşlar, gün aydın olsa ya artık. Geçip otursan koltuğuna, seyir hazır mıyız? Çarkçım tamam mı makina? Hadi öyleyse Bismillah halatlar fora, salsak kendimizi özgür sulara. Varsın bu senede sensiz keyfini çıkarsınlar bugünün. Sen nice fırtınalar aştın, çeviremedi hiçbir dalga, hiçbir hırçın rüzgar rotandan. Sağ salim ulaştırdın ya gemiyi limana. Bilirim içinde ne fırtınalar kopar, beden dizginleyemez ki özgür ruhunu. İçin rahat senin, öyle olduğu için rahat olduğu gibi benim için. Bu fırtınadan da çıkarsın sen sakin sulara. Liman sana hasret, limanda bekleyenler sana. Gün senindir, sensin asıl sahibi bugünün. Kutlu olsun Deniz Kuvvetleri Günün.